Ne buyurursunuz a benim canım efendim? Ne buyurursunuz a benim canım efendim?
Sadece Edirne merkez değil, ilçe belediyelerde yaşayan vatandaşların da her zaman yanında olacağına dair söz veren Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Ramazan eğlencelerini Süloğlu'na taşıdı.
Eyle. Ya Rab, yapmış olduğu
Süloğlu halkı kukla ve sihirbaz gösterisiyle eski Ramazanların tadına vardı. Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran ile birlikte Süloğlu'na yönelik birçok projeye imza atan Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Belediyesi Ramazan eğlencelerini Süloğlu'na taşıdı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, CHP Edirne Milletvekili Erdin Bircan, Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, Havsa Belediye Başkanı Oğuz Tekin ve Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Çiğdem Gegeoğlu, Süloğlu Belediyesi önündeki alanda düzenlenen halka açık iftar yemeğine katıldı. Çok sayıda vatandaşın da katıldığı iftar yemeğinin ardından Edirne Belediyesi tarafından düzenlenen Edirne Belediyesi Ramazan eğlencelerine geçildi. Ramazan eğlencesinde Mardin ve Hakkari'de meydana gelen hain saldırılarda hayatını kaybeden şehitlerimiz için müziğe yer verilmedi.
Yar bana bir eğlence. Yar bana eğlence. Aman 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 aman. Ah yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Vay Karagöz'üm efendim, evde misin?
Anlamadım.
Evde misin?
Kör müsün mübarek, penceredeyim işte ya.
Ah a benim canım, aşağıya geliniz.
Anlamadım.
A benim canım diyorum, aşağıya geliniz.
Hangi patlıcan hanım aşağı gelecek ya?
Kukla gösterisiyle başlayan Ramazan eğlencesi illüzyon gösterisiyle son buldu. Gecede yetişkinlere limonata ve çekirdek, çocuklara ise balon ikram edilirken eğlenceye katılan Süloğlu halkı Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'a teşekkür etti. Edirne Belediyesi'nin kent merkezinde düzenlediği Ramazan eğlenceleri ise 1. Murat Mahallesi'ndeki etkinliklerle devam etti. Geceye mahalle sakinleri büyük ilgi gösterdi.